Mesela yobazlar böyle bilmiş bilmiş konuşmanın İslam'ı yayacağını zannediyorlar. Hiçbir şekilde İslam yayılmaz öyle. Adam senin samimi sevgini görmek ister. Düzgün kıyafetini, temizliğini, hayat dolu olmanı, hayatı güzelleştirmeni görmek ister. O İslam'ın pratik yaşanmasıdır. Onu gördüğünde senin anlattığın İslam'ı kabul eder. Üstün başın leş gibi, konuşmanda meymenet yok, suratın simsiyah, her yerin simsiyah, için kararmış, dışın kararmış, nefret tohumlar atıyorsun, habire konuşuyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. Ama ruhun bomboş. İşte Cenab-ı Allah bilgi yüklü eşeklere benzetiyor onu. Bol bol internete yazı koy, bol bol şuraya yazı koy. Öyle olmaz. Öyle İslam'a hakim olmaz. Hiçbir şey netice elde edemezler öyle.
Bir ayetinde Allah şeytan anlatsın. Konuştukları zaman onları dinlersin ama onlar dayandırılmış ahşap kof kütük gibidirler diye biliyor.
Maşallah.
Maşallah.
Dayandırılmış kof kütük gibi. Bak konuşmanı dinlersin diyor. Konuşuyor. Sözler hoşuna da gider diyor. Değil mi? Ama boş. Onun için tebliğ zannedenler bol bol konuşmak ve yazmak zannediyor. Çıkıyor televizyona konuşuyor, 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 konuşuyor. Onu yapacağına 15 dakika sevgi gösterse, o yaptığının 15 milyon misli etkili olur. Orada hiçbir etki olmuyor. Bilakis zarar verir.